Girin çocuklar girin. Hadi.
Burayı bilmiyordum hiç. Çok güzelmiş.
Baban vermişti. Emekli olunca burada yaşayacaktım.
Yiyecek bir şeyler var mı?
Yok.
Karnım mı acıktı?
Yok, benim için değil. Senin için. Sütün gelmez.
Şu yarana bir bakalım önce. Yemek hallolur.
İyiyim ben.
Nereden biliyorsun?
Daha önce de vuruldum.
Olmaz öyle şey. En azından bir şeyler bulayım, yaraları temizleriz.
Ne oldu?
Telefonum yok.
Arbede sırasında mı düştü acaba?
Galiba.
Şükürler olsun. Buldum. Ben içeri yatırayım çocuğu.
Sen bırak, ben hallederim.
İtiraz etme lütfen.
Ben hallederim zaten bir sıyrık.
Lütfen. Lütfen.
Peki.
Sık dişini. Çok acıyor mu?
Hayır, iyiyim.
Faruk öldü mü acaba? Onu orada bırakıp geldik.
Ama seni vuracaktı.
Biliyorum ama kendimi kötü hissediyorum. Benim yüzümden birini öldürdün.
İsra, ne olur bunları düşünme. Sadece şunu bil. Yarın burada olmayacaksın. Tamam?
Tamam.
Ben çıkıyorum. Yiyecek bir şeyler getireceğim. Kapıyı arkamdan iyice kilitleyin ve kimseye açmayın. Tamam mı? Kimseye. Hemen dönerim.
Sait, beni iyi dinle. Bu Lübnan'daki Malik ailesiyle ilgili ne kadar bilgi varsa toplamanı istiyorum. Özellikle de şu Faruk Malik denen adamla ilgili. Şu anda ne yapıyor, nerede, durumu nasıl, her şeyi öğren bana.
Şimdiye bulmaları gerekirdi. Yer yerinden oynamalıydı.
تأتينا معلومات عن الهجوم الذي حدث على السفارة التركية في بيروت.
Faruk'la ilgili hiçbir haber yok.
Büyükelçiliğe saldırı diye örtbas ettiler işte.
وقد تم التأكد من أن الشخص يعاني من اضطرابات نفسية.
Çok korkuyorum kızım.
Ama artık Cihan bizimle. Bize bir şey olmaz değil mi?
ومن الواضح أن هذا الهجوم لن يكون له أي تأثير على العلاقات السياسية بين
Öyle.
Biz biraz hava alalım hadi.
الدولتين.
Ama yavrum dışarısı güvenli değil.
أعزائنا المشاهدين، ما زال.
Bir yere gitmiyorum. Kapının önündeyim.
Tamam.
Ne olur geri gelsin. Oğlum. Şşş. Değil mi habbil hava laktufleri mame şimşi. Hey hey yuhelina Destek lakına ayrina Teneksil yaprima Vinşerhan al yasmina Değil mi habbil hava Laktufleri mame şimşi.
Burada ne yapıyorsun? Dışarısı tehlikeli.
Geleceğini biliyordum.
Niye gelmeyeyim ki?
Hadi içeri girelim. Bunlar ne böyle?
Yiyecek bir şeyler getirdim ve bazı ihtiyaçlar.
Sağ ol oğlum. Ben de bir şeyler hazırlayayım.
Çocuğa bez ve sana da kıyafet getirdim. Ama en çok da bu işine yarayacak senin.
Altını bezleyeyim mi oğlum?
İsra, müsaade et ben yapayım. Sen bana ıslak mendille krem falan çıkart oradan.
Sen nereden biliyorsun bunu yapmayı?
Çünkü zamanında çok yaptım.
Faruk'la ilgili hiçbir haber yok. Son dakika geçti biraz önce. Türk elçiliğine bir delinin saldırdığını söylüyorlar.
Bir hamle yapmaları gerekiyordu tabii.
Onlar bu ülkede istedikleri her şeyi yaptırabilirler.
Ama bizi asla bulamayacaklar. Merak etme.
Şş, şş, şş.
Süt kokulu kuzum. Bahtın açık olsun. Al yavrum.
20 dakikamız kaldı.
Yolunuz açık olsun kızım. Bak Allah babanı senden aldı ama sana aslan gibi bir oğlan bıraktı. Ona sımsıkı sarıl yavrum. Onunla birlikteyken nereye gitsen senin evindir. Hiçbir şeyden korkma kızım, olur mu? Yeniden mutlu olacağını bil, tamam mı?
Tamam.
Hadi İsra.